Evet arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz arkadaşlar.
Düzelttim. Hı.
Biraz sosisleri koyuyoruz. Burada part 2.
Aa, dağılıyor. Neyse şöyle koyacağım artık. Katlarken düzeltiriz.
Ne dağılıyor?
Burası. Halledeceğim.
Arkadaşlar buralar dağıldığı için biz böyle koyuyoruz. Çünkü dürüm gibi yapacağız.
Evet. Tamam herhalde.
Şimdi durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarları koyuyoruz.
Evet. Bir dakika. Aa, parçalandı.
Neyi parçalandı?
Kaşar.
Boş ver. Arkadaşlar güzelce.
Kargalar gitmiyor ya.
Galiba burada da karga şey var. İstilası.
<laughs> Tamam, şimdi bunu katlayacağız.
Van'da falan gösteriyor da. Ah, tam kameranın hizasına getirdim.
Dur.
Evet, şimdi katlıyoruz arkadaşlar.
Çok sıcak.
Bu arada altınızı
Ellerinize dikkat. Ellerinizi yıkayın. Oh, elim. <laughs> Elimle katlayamıyorum.
bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz. Sosis, sucuk falan, kaşar fazla geldiyse yiyebilirsiniz yani.
Çünkü sen yedin.
Aynen, ben yedim. Benim burada yaptığım her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle katlıyoruz. Tamam. Katladık. Şimdi bunu servis tabağına alıyoruz.
Servis tabağını getir.
Tamam, dur dur ben alayım.
Evet arkadaşlar, tabağa koyuyoruz. Bu arada benim en sevdiğim tabak.
Tamam, kes.
<laughs> Şöyle koyulanı da göstereyim.
Hayır, şu an elimi değdireceğim. Elimi değdireceğim.
Değdir değdir bir şey olmaz.
Tamam. Oldu.
Şöyle güzel. <laughs> Ay, takoya benzedi.
Bekle.
Takoya benzedi arkadaşlar.
Taco böyle olmuyor.
Arkadaşlar aslında sushi.
Böyle keseceğiz şimdi. Sushi gibi.
Sushi aslında.
Farklı bir şey yapmaya çalışıyorum.
Farklı sushi. Ben bunu sushi diyorum.
Oh, elim yanıyor.
Eli yanmış. Evet arkadaşlar, kesmeniz daha uygun bence. Çünkü zaten daha çabuk da soğar.
Açılıyor bayağı. Halledeceğim.
Arasını gösterelim arkadaşlar.
Bekle.
Bunu ısırırken de göstereceğim. Arkadaşlarım yapamadıysanız canınız çektiyse çok özür dilerim. Bakın.
Bak içi böyle.
Oha! Ben şunu çok canlı görünüyor yalnız kamerada. Baksana.
Daha iyi. Evet, suç şeyden biliyorum.
Bir dakika. Görüyorum Aylin'cim.
Hayır, şu şekilde tepeden göstereyim.
Bu kaşarlar eridi, bayağı iyi oldu.
Oo arkadaşım kaşar akıyor şu anda.
Uzuyor.
Uzuyor arkadaşlar şu anda.
Tamam. Bayağı dağınık oldu ama.
Evet. Yanına süt.
Ben sizin için tadım yapıyorum.
Evet tadım. Sosisi düşürdü yiyor. Ay.
Bayağı iyi.
Ben de deneyeceğim.
Mükemmel.
Ben şu ilk çıkardığımı deneyeceğim. Çok güzel görünüyordu kamerada. Bayağı bir iyi görünüyor. Bakar mısın?
Bulaşıklarınızı yıkamayı unutmayın.
Evet.
Ben